Evet, değerli arkadaşlar, Adıyamanspor'un sorunları. Adıyamanspor'un yaklaşık 5 yıl, 5 dönemdir yönetimindeyim ben. 4 dönem Sayın Nöfel Bozdağ'ın başkanıyla birlikte çalıştık. Bu dönemde Sayın Hüseyin Başkan'la birlikte çalışma kısmet oldu, bize nasip oldu. Sağ olsunlar. Bizi onurlandırdılar. Tekrar yönetimine kabul ettiler. Bizimle birlikte çalışma isteklerini belirttiler. Biz de tabii ki Adıyamanlı olduğumuz için, bir Adıyamanspor fanatiği, Adıyamanspor hayranı olduğumuz için bu görevden kaçma lüksümüz olmadığını biliyoruz. Adıyaman Muhtarlar Dernek Başkanı olarak, Türkiye Muhtarlar Konfederasyonu Genel Başkan Yardımcısı olarak görevden kaçma gibi lüksümüz olmaz. Biz her taşın altına Adıyaman'da elimizi soktuğumuz gibi Adıyamanspor'a da mutlaka elimizi sokacağız. Taşın altına elimizi sokacağız. Ama gel gel görelim ki ne yapacağız? Benim maddi yönden ne katkım olabilir? Manevi yönden katkım olur. Maddi yönden katkım olamaz çünkü. Ama manevi yönden ölümüne kadar Adıyamanspor'un renktaşıyım, taraftarıyım, yöneticisiyim. Ama gel gör ki şu an Adıyamanspor'un maddi yönden ihtiyacı var. Paraya ihtiyacı var. Takım neredeyse gitti gidecek, Allah muhafaza. Yani ikinci ligden üçüncüye düştük. İçimizden bir parça gitti. Şimdi Allah muhafaza üçüncü ligden ikinci lige düşerse ne yapacağız? Yan memlekete sahip Adıyamanspor'a kim sahip çıkacak? Siyasiler. Siyasiler ne yapıyor? Hiçbir şey. Biz ne yapıyoruz? Şak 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 şak. Nasıl şak şakçı bir milletiz kardeşim ya? Adamlar ne yaptı da sana şak şak çalıyorsun? Mersin İdman Yurdu'na Mehmet Ali Şahin dünyanın şeyini yatırım yaptı. Diğer illere bak, bakanlara bakın. Fahri Çelik'e bakın. Adamların, bakanların bulunduğu illerde takımlar şampiyonluğu oynuyor. Bizim ilimizde bakan nezdinde Sayın Ahmet Aydın Başkanım, grup başkan vekilimiz Adıyamanspor bir futbolcu aldı sağ olsun. Bir futbolcuyla kurtulamazsın Sayın Ahmet Aydın, kusura bakma. Adıyaman Belediye Başkanı Sayın Necip Büyükaslan. Efendim Adıyaman Belediyesi'nin Adıyamanspor'a yardım yapma şeyi yok. Bir bütçesi yok. Bingöl Belediyespor, Elazığ Belediyespor, Malatya Belediyespor, İstanbul Büyükşehir Belediyespor, Ankara Belediyespor, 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 Belediyespor. Kaç tane Belediyespor Adıyaman'da? Pardon Türkiye'de 100'e yakın belediyenin desteklediği spor takımı var. Futbol takımı var. Bunun hangisi acaba özel bir özellik tanımış da Adıyamanspor için efendim biz yardım edemeyiz diyorsunuz? Hangi şeyin inandırıcı olduğuna bana neyi inandırmaya çalışıyorsunuz? Bu takım küme düştüğü zaman yarın öbür gün gelip de kimden oy isteyebileceksiniz Sayın Necip Büyükaslan? Şu an ismini zikrettiğim belediye başkanımız olduğu için Sayın Necip Büyükaslan diyorum. Kırmızı da olsa, Demirhan seçilmiş de olsa, Şevket Gürsoy da olsa, kim olursa olsun hiç fark etmiyor benim için. Adıyamanspor'a kim yardım ederse onu başım üstüne taşırım. Ama Adıyamanspor'a kim katkı sunmaz ise, makamına, makam başkanı olup da makamının katkısını, makamının gereğini yapıp da Adıyamanspor'a katkı sunmaz ise ben o adamı her zaman eleştiririm kardeşim. Gerek yönetici olarak, gerekse Adıyamanspor taraftarı olarak. Kim sahip çıkıyor? Hüseyin Koç. Adam Koç vardı. Sahibi geldi elini taşın altına koydu. 3 trilyon yakın Adıyamanspor'un borcu var. Transfer yaptılar diye yapamazdılar. 7-8'den topçu aldılar. Bu takımın bu sene ligde kalması gerekiyor. Ama nasıl gidiyor? Bu topçulara para vermezsen topçular oynamaz. Bu topçu kimdir kardeşim? Topçu çıkar küfredersin topçu oynamıyor diye. Topçu da Adıyaman'a gelen bir öğretmendir. Bir polis memurudur. Bir astsubaydır. Bir devlet görevlisi gibi gelip maaşına çalışan insanlardır bunlar. Bunlar Adıyaman'ın bağrından çıkan insanlar değil. Yabancı yerden para için gelmiş buraya top oynamaya. Sen bu adama para vermezsen bu adamlar oynamaz.
Sayın Valim, ilk başta Sayın Valime seslenmek istiyorum. Sayın Valim ne olursunuz, biliyorum ben duyarlılığınızı biliyorum ben. ADIYAMANSPOR hakkındaki duyarlılığınızı biliyorum ben. Yapmış olduğunuz katkıları da biliyorum. Ama bu böyle olmaz. Buna daha sert, daha sert katkılar sunmak zorundasınız. Tepki koymak zorundasınız. ADIYAMANSPOR'a eğer otobüs alınacaktır biliyorum ben. Otobüsün yerde geldiğini sağ olsun Sayın Hisarcıklıoğlu tarafından, ilimizin ileri gelenler tarafından, Sayın Atsu Başkan, Belediye Başkanımız Vali Bey'in katkılarıyla bu otobüsün bize bağışlandığını biliyoruz. Ama bu sadece böyle yeterli değil. ADIYAMANSPOR en azından şu an için deplasman giderlerini karşılayabilir. Bundan ziyade ADIYAMANSPOR'un nakdi para ihtiyacı var. Futbolculara verilecek para ihtiyacı var. Futbolculara para, gidin futbolcularla görüşün, kaynaşın. Ara sıra yanına bir tepsi baklava alın götürün. Seçimden seçime gelip bizleri ziyaret etmekten vazgeçin. Koltuğunuzda oturmaktan vazgeçin. Şu ADIYAMANSPOR'un sizin gücünüze ihtiyacı var. Sizin desteğinize ihtiyacı var. ADIYAMANSPOR'da taraftardan başka kimse kalmamış. Haftanın ayın 15 günü bir bekliyoruz ki maç gelsin de maça gidelim diye. Maça gidiyoruz, takım da yenilince herkes isyanlarda. Sahipsiz memleket, sahipsiz memleket diye gidiliyor. Evet, sesleniyorum ben de. Sahipsiz memleket, bu memlekete kimse sahip çıkmıyor. Kendine sahip çıktığınız kadar memleketin takımına sahip çıkmıyorsunuz. Kendi yandaşlarınıza sahip çıktığınız kadar memleketin takımına sahip çıkmıyorsunuz. Kendi eş, dost, akrabalarınıza sahip çıktığınız kadar ADIYAMANSPOR'un ve Adıyamanlıların hiçbir derde sahip çıkmıyorsunuz. Ve Adıyaman'a sahip çıkmıyorsunuz. Adıyaman'a ne yaptınız bana anlatın. Konuşmaya gittiğiniz zaman mangaldan kül bırakmıyorsunuz. Adıyaman işte efendim nereden aldık nereye getirdik? ADIYAMANSPOR'a şunu yaptık, Missi Köprüsü yaptık, şunu yaptık. Hiçbir şey yapmadınız kardeşim. Bunu da mı yapmayacaksınız? AK Parti kaç yıldan beri iktidarda? Sayın Tayyip Erdoğan'ı Allah'ına kadar seviyorum. Benim Türkiye'nin lideri, dünya lideri, evet. Ona söz söylemiyorum ama onun mensubu olan değerli Adıyaman'daki yöneticilerin hiçbirinin Adıyaman için, ADIYAMANSPOR için, Adıyamanlılar için katkısı olduğuna inanmıyorum ben. Cebinize tonlarca kağıt koymuşsunuz cebinize. İsim, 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 başka bir şey yok. Kendi yandaşınız varsa koyacaksınız, yandaşı yoksa koymayacaksınız. Gariban, fakir vatandaş ne yapacak? Adam 1 liraya bilet parası bile bulup da maça gidemeyen var ya, dışarıda kalan insanlar var ya. Bu ADIYAMANSPOR'a kim katkı sunacak? Bu vatandaş mı katkı sunacak? Bu adamlar ancak manevi katkı sunar. Siz maddi katkı sunmak zorundasınız. Ben bir Adıyamanlı sporlu olarak, Adıyaman yöneticisi olarak serzenişte bulunuyorum. ADIYAMANSPOR'a ya katkıda bulunun ya da önümüzde yapılacak olan 2014 Mart seçimlerinde kesinlikle ve kesinlikle size en sert eleştiri yapacaklardır. Gerek belediye başkanı olsun, gerek muhtarlar olsun, gerek Adıyamanlı siyasiler olsun, bu AK Partili olsun, CHP'lisi olsun, BDP'lisi olsun. Hiç ayrım gözetmeksizin söylüyorum bak hepinize. Efendim ben iktidar değilim, bir şey yapamam. Elini cebine koysun kardeşim, dersin ki ben de AK Parti'den, CHP'den geldim, al benden size 1 milyar lira yönetici olarak. Öyle yok öyle kaçmak, öyle yok öyle yağma. Ben diyeceksin kardeşim BDP'den geliyorum, al size kardeşim 5 milyar lira kendi aramızda topladık, bu ADIYAMANSPOR'a katkıdır diyeceksin. Yok öyle yağma. Sivil toplum örgütleri, 500 tane sivil toplum örgütü var. Toplanacaksın kardeş, adam başı 10 lira verseniz hesabı belli, 1 milyar lira. Al kardeşim ADIYAMANSPOR'da, Adıyaman'daki sivil toplum örgütleri 1 milyar lira. Gelin benden isteyin, ben de size vereyim ben.
Vermezsem o zaman konuşsun deyin. Ama yok, Adıyaman sahip çıkmayacaksın, oturacaksın. Hay Adıyamanspor bugün gazeteyi güzel okumuş. He, he, yine beraber kalmış. Bu kağıt küme düşer. Yazıklar olsun siz bunu diyenlere, yazıklar olsun. Başka bir şey demiyorum. Sizi kınıyorum ben bunu diyenlere. Adıyamanspor'un elini ovuşturup da küme düşmesini bekleyenleri kınıyorum ben. Şiddetle kınıyorum hem de, nefretle kınıyorum ben. Ama Adıyamanspor düşmeyecek. Allah'a inancımız var. Allah bizim yardımcımız olacak inşallah. Hepinize teşekkür saygılarımı sunuyorum ben.